Kirpiğinden düşen üzüm hala yerde.
beş yıldır Sezen Aksu'nun oğlu Mithatcan Özer'le sevgili olan ünlü oyuncu Alina Boz, Armutlu'da görüntülendi.
Merhaba.
Ay merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. İyiyim yani.
Kapıda karşılayalım dedik.
Evet öyle oldu. Şaşırdım. Siz buralarda olmazdınız normalde.
Öyle uğradık işte.
<chuckles>
Mithatcan Bey'i de görünce.
Evet aynen yemek yiyelim dedik.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
İyi güzel gidiyor her şey çok şükür.
Tatil planlarından bahseden Boz, geçen yaz müstakbel kayınvalidesi Sezen Aksu'yu ziyarete bir kamyonet dolusu çiçekle gitmişti.
Tatil.
E, tatil geldi tabii aynen bir deniz kenarına inmek istiyorum yani. Sörf yapıyorum falan.
Yapıldı mı planlar? Yası nasıl değerlendireceğiz peki?
Yok öyle bir plan planla yapmıyoruz yani bunları genelde keyfimize göre oluyor birazcık.
Geçen sene Sezen Hanım'ın yanına gitmiştiniz Bodrum'a. Var mı öyle bir plan, yine gidecek misiniz? Uğrayacak mısınız?
Yani arkadaşlarımızın yanına da gidiyoruz. Herkesin yanına uğruyoruz tabii yazın.
yirmi dört yaşına giren güzel oyuncuya Aksu'nun yıllardır sahnelerden uzak olduğu ve sevenlerinin onu çok özlediği hatırlatıldı. Geçen hafta Mithatcan Özer de annesiyle ilgili şu açıklamayı yapmıştı.
Annenizi soralım. Galiba e, konser serüvene devam edecek. Böyle bir söylenti çıktı ama hani konuşuyor musunuz annenizle?
Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Tabii ki de konuşuyorum ama konserle ilgili bir şey dediğini duymadım.
Hani yapmasını siz ister misiniz? Tekrardan sevenleri de çok istiyor. Çünkü Sezen Aksu,
E, hoş olur tabii, hoş olur. Evet, o eksiklik biraz bizim hayatımızda da oldu doğruyu söylemek gerekirse.
siz bunun için hani bir annenizle
Hoş. Birlikte herkes bende değil mi o konuda? Farkındayım, öyle bir durum var. Vallahi artık herhalde hissettiği anı beklemek lazım ya. Ama yani benden bir bilgi var, bende bir bilgi olduğunu düşünüyorsanız gerçekten yok.
Müziği de bıraktı. Siz bir dinleyici olarak üzüldünüz mü bu konuda?
Ha. Ee, yani müziği mi bıraktı?
Yani sahneleri,
Yani sahneleri bırak. Sahneleri bırak.
<chuckles>
Sahneleri.
sahneleri artık çok
Eyvallah. Evet yani doğru doğru tabii. Ben hiç sahnesine denk gelmedim zaten ama güzeldi tabii sahneleri. Ne diyeyim, bana bir şey demek düşmez açıkçası bu konuda.
Hayır ne bileyim, normalde bir fikir falan alışverişi olur ya, sorar ya. E, niye bıraktınız falan.
Ay yok estağfurullah canım.
Ya.
Alina Boz bir gece önce Tarkan'ın da sahne aldığı ünlü bir dijital platformun gecesine katıldığı için yorgun olduğunu söyledi.
Biraz yorgunum ben de, kusura bakmayın. Ondan çok şaşırdım sizi gördüğüm için. Ee, geç bitti tabii, eğlendik bayağı bir dün. Bugün de işler var tabii.
Tarkan da sahne aldı. Eğlendiniz mi orada?
Evet eğlendik eğlendik. Çok güzel bir davet oldu gerçekten. Dikkat edin bu arada.
Belli mi peki? Nasıl izleyeceğiz artık projeler?
Ee, yok şu an belli olan bir şey yok bizde. Görüştüğümüz yerler var tabii. En yakın zamanda netleşir inşallah. Bakalım, belli olmaz ya.
Merak.
Belli olmuyor biliyorsunuz öyle şeyler, bir anda çat diye bir şey başlıyor.
Öte yandan Burak Deniz, Maraşlı dizisindeki partneri Alina Boz'un on dört Haziran'daki yaş gününü unutmamış ve "İyi ki doğdun canım, daha iyi bir kare olabilirdi, evet" mesajını paylaşmıştı.
Bir de yakın zamanda doğum gününüzdü galiba değil mi? Ya, evet, yanlış hatırlamıyorum.
Dündü, evet.
Bir doğum günü mesajı paylaşımı oldu mesela.
Dündü.
Burak Bey de paylaştı.
Evet, evet, sağ olsun.
Özel bir sürpriz falan bir şey oldu mu acaba?
Ee, işte dün davetteydik biz ya. E, lansmana gittik, evet.
Yapamadınız.
Belki hafta sonu arkadaşlarımla falan bir şeyler yaparım tabii. Dün öyle bir lansman ve hazırlıklarıyla uğraştım açıkçası.
Belki özel bir
Evlilik sorusuna rahatsız olan Boz, geçen aylarda Mithatcan Özer'le hakkında çıkan ayrılık haberine de yanıt verdi.
Burak Bey'den bir şey gelir mi?
Bir sürpriz gelir mi?
Bir sürpriz gelir mi?
Ee, sürprizse ben bilemem <laughs> belki de.
Bu yıl için.
Aynen.
Böyle günleri mesela çok önemser misiniz? Doğum günleri olsun, işte sevgililer günü olsun.
Yok, çok önemsem. Yani yok yok, hiç öyle bir şeyim yok. Ya tabii ki sevdiğim insanlarla birlikte olmak hoşuma gidiyor ama bunun için özel bir güne gerek yok bence.
Hani evlilik teklifi gelir mi?
Tamam.
Özel bir sürpriz derken.
Aa, bu soruları artık geçelim.
Hayır, bir de bir ara bir, bir de bir ara haberler çıkmıştı hani ayrıldığınıza
Teşekkürler.
Ayrım.
yönelik. O nereden nasıl oldu?
Ee, bilmem, siz yazdınız onları. <laughs> Biz gayet iyiyiz.
Zaten kısa kısa zamanda zaten yalanlandı hemen.
Evet.
Bir de son olarak şeyi sorsak.
Oluyor. Birisi bir şey atıyor ortaya, yuvarlanıp gidiyor.
Bir stüdyo vardı. Orası galiba eve dönüş, dönüştürüldü.
Ben bilmiyorum o konuları, yok.
Bilmiyorum.
Ben, ben bilmiyorum. Benlik konular değil on.
Peki bir, bir de son olarak şeyi sorayım. Aynı evde artık beraberleşiyorlardı, paylaşıyorlardı.
Kolay gelsin. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Arkaya dikkat.